Pardon, birkaç dakikanızı alabilir miyim?
Ne için?
Bu akşamki Fenerbahçe Lazio maçı için.
Valla ben izlemediğim için izleyemedim yani.
Yani olacak yani, skor hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Fenerbahçe alacak. Ben öyle te- yani umut ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Galatasaray'dan pes ettik ama.
Biz de öyle umut ediyoruz. E, Fenerbahçe Lazio maçı ne olur akşam? Lazio alır. Lazio alır gibi görünüyor. E, pardon, Fenerbahçe Lazio maçı ne olur acaba?
Fenerbahçe Lazio maçı üç sıfır Fenerbahçe yener. Goller soldan gelir.
Üçünü de sol mu atar?
Üçünü de sol atar.
Kara Şövalye diyorsunuz.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ya alacak inşallah.
Fenerbahçe alacak bence. Alacak, yüzde altmış alacak.
Skor olarak ne tahmin ediyorsunuz?
iki bir falan alacak.
iki bir. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tamam, sor Fenerbahçe'yle ilgili neyi soracağım?
Akşamki Fenerbahçe Lazio maçı ne olur?
Bence üç bir olur.
üç bir olur.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey de bu siz konuşsanız bana ne veriyorsunuz?
Bana da bir soru sorabilir misiniz?
Pardon. Efendim, e, biz radyo televizyon bölümünde okuyoruz da Fenerbahçe Lazio maçı ne olur?
Gol olur. <laughs>